Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Rüyalar, insanın iç dünyasına dair önemli mesajlar taşır ve bu mesajları doğru bir bakış açısıyla değerlendirirsek, hayatımıza yön verebiliriz. Rüyalar bilinçaltımızın, ruhsal durumumuzun ve hatta bazen ilahi rehberliğin bir yansıması olabilir. Ancak rüyalardan alınan mesajların hayatımıza nasıl yansıyacağını anlayabilmek için onları sadece yüzeysel olarak değerlendirmek yerine, içerdikleri sembolleri, hisleri ve tekrar eden temaları analiz etmek gerekir. Rüyaların taşıdığı mesajları fark etmek ve bunları hayatımıza bilinçli bir şekilde entegre etmek, kişisel gelişimimiz açısından büyük bir fark yaratabilir. Bir rüyada alınan mesajların hayatımıza nasıl yansıyacağını anlamak için ilk adım, rüyanın içeriğini dikkatlice değerlendirmektir. Rüyalar bazen doğrudan bir mesaj verirken, bazen de dolaylı ve sembolik ifadeler kullanır. Eğer bir rüyada belirgin bir rehberlik veya yönlendirme varsa, bu mesaj daha açık bir şekilde yorumlanabilir. Örneğin, bir kişi rüyasında bir kapıdan geçmesi gerektiğini hissediyorsa, bu onun hayatında yeni bir sürece adım atması gerektiğini gösterebilir. Eğer rüyasında sürekli olarak bir yol ayrımında duruyorsa ve hangi yöne gideceğini bilemiyorsa, bu onun bilinçaltında önemli bir karar verme aşamasında olduğunu gösterir. Bu tür rüyalar, kişinin içinde bulunduğu durum hakkında daha derin bir farkındalık geliştirmesine yardımcı olabilir. Rüyaların hayatımıza nasıl yansıyacağını anlamak için içerdikleri duygulara da dikkat etmek gerekir. Bazen rüyalar korku, endişe, huzur veya mutluluk gibi belirgin duygular barındırır. Eğer bir kişi bir rüyada yoğun bir korku yaşıyorsa, bu genellikle bilinçaltındaki kaygıların bir yansımasıdır ve kişinin bu kaygılarla yüzleşmesi gerektiğini gösterebilir. Eğer bir rüya kişiye huzur veriyorsa, bu onun bilinçaltının bir onay verdiği veya içsel olarak doğru bir yolda olduğunu gösteren bir mesaj olabilir. Rüyaların hissettirdiği duygular, rüyanın taşıdığı mesajın nasıl bir etki yaratacağını anlamak açısından büyük önem taşır. Rüyaların hayatımıza nasıl yansıyacağını belirlerken, tekrar eden temalar da önemli bir ipucudur. Eğer bir kişi sürekli aynı türde rüyalar görüyorsa, bu bilinçaltının ona belli bir konuda sürekli bir mesaj verdiğini gösterir. Örneğin, sürekli olarak bir kapının önünde beklediğini, ancak kapıyı açamadığını gören bir kişi, hayatında ilerlemek istediği bir konuda engellenmiş hissediyor olabilir. Bu rüyayı tekrar tekrar görmek, bilinçaltının ona bu konuyla yüzleşmesi gerektiğini hatırlattığını gösterir. Eğer bir kişi sürekli olarak suyla ilgili rüyalar görüyorsa, bu onun duygusal olarak bir arınma sürecinde olduğunu gösterebilir. Rüyaların tekrar eden motifleri, insanın hayatındaki hangi konulara odaklanması gerektiği konusunda güçlü işaretler sunar.
Rüyaları hayatımıza doğru bir şekilde yansıtabilmek için bilinçli bir farkındalık geliştirmek önemlidir. Rüyaları yalnızca uyku sırasında görülen geçici deneyimler olarak görmek yerine, onların hayatımızdaki anlamlarını keşfetmeye çalışmak gerekir. Bunun için düzenli olarak rüya günlüğü tutmak faydalı olabilir. Rüyaları yazıya dökmek, onların içerdiği mesajları daha net görmemizi sağlar ve zamanla rüyalarımızdaki tekrar eden temaları keşfetmemize yardımcı olur. Eğer bir kişi rüyalarındaki desenleri ve sembolleri zamanla fark ederse, bu onun bilinçaltının kendisine ne anlatmaya çalıştığını anlamasına yardımcı olabilir. Rüyalardan alınan mesajları hayatımıza entegre ederken, bilinçli bir şekilde onları yorumlamak ve harekete geçmek gerekir. Eğer bir rüya, bir konuda adım atmamız gerektiğini gösteriyorsa, bu mesajı dikkate almak önemlidir. Örneğin, bir kişi sürekli olarak rüyalarında bir tepeye tırmandığını ama zirveye ulaşamadığını görüyorsa, bu onun gerçek hayatta hedeflerine ulaşmak için daha fazla çaba göstermesi gerektiğini gösterebilir. Eğer bir kişi bir rüyasında geçmişten gelen biriyle barıştığını görüyorsa, bu onun bilinçaltının affetmeye veya bir meseleyi çözmeye hazır olduğunu gösterir. Rüyaları sadece görmekle kalmayıp, onların taşıdığı mesajları hayatımızda nasıl uygulayabileceğimizi düşünmek, rüyaların gerçek anlamda yol gösterici olmasını sağlar. Rüyalardan alınan mesajların hayatımıza nasıl yansıyacağını belirlemek için manevi bir perspektifle geliştirmek mümkündür. İslam'da rüyaların bazıları ilahi rehberlik içerdiği için, rüya yorumları manevi farkındalık kazanmak açısından da önemli olabilir. Peygamber Efendimiz, Siyav'ı, hayırlı rüyaların müjde niteliğinde olabileceğini, kötü rüyaların ise şeytani olabileceğini belirtmiştir. Eğer bir kişi bir rüyasında bir huzur hissediyorsa veya manevi bir figürle karşılaşıyorsa, bu onun ruhsal olarak bir yükseliş içinde olduğunu gösterebilir. Rüyaların manevi boyutunu da göz önünde bulundurmak, onların insan hayatındaki derin etkilerini daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Rüyaların hayatımıza nasıl yansıyacağını anlamak için onların bize gösterdiği mesajları sadece bir tahmin olarak görmek yerine, içsel bir farkındalık geliştirme fırsatı olarak değerlendirmek daha sağlıklı bir bakış açısıdır. Bazen bir rüya doğrudan hayatımızdaki bir soruna ışık tutabilirken, bazen de sezgisel olarak hangi yöne gitmemiz gerektiğini gösterebilir. Eğer bir kişi gördüğü rüyaların içeriğini fark eder, onları bilinçli bir şekilde analiz eder ve hayatına uygulamak için içsel bir dönüşüm sürecine girerse, rüyalar onun kişisel gelişimine büyük katkı sağlayabilir.
Rüyaların hayatımıza nasıl yansıyacağını anlamanın en önemli noktalarından biri de, onların rehberliğine açık olmak ve onların işaret ettiği içsel mesajları kabullenmektir. Bazen bir rüya bize bilmek istemediğimiz bir şeyi gösterebilir, yüzleşmek istemediğimiz bir konuyu açığa çıkarabilir veya bir değişim sürecine girmemiz gerektiğini hissettirebilir. Bu tür rüyalar, bazen insanın hayatında büyük değişimler yaratabilecek işaretler taşır. Eğer bir kişi, rüyalarının verdiği mesajları ciddiye alır ve onları kendi içsel yolculuğunun bir parçası olarak kabul ederse, bu rüyalar sadece gece görülen sahneler olmaktan çıkar ve hayatın yönünü değiştirebilecek rehberler haline gelir. Sonuç olarak, rüyalar insanın iç dünyasında derin bir yol gösterici olabilir ve onların verdiği mesajları doğru bir bakış açısıyla değerlendirmek, hayatımıza olumlu şekilde yansımalarını sağlar. Rüyaların hissettirdiği duygulara, tekrar eden temalara ve sembollere dikkat ederek, bilinçaltımızın ve ruhsal yönümüzün bize hangi mesajları verdiğini keşfedebiliriz. Rüya yorumlarını sadece geleceği görmek için değil, kendi iç dünyamızı daha iyi anlamak ve hayatımızı daha bilinçli bir şekilde yönlendirmek için kullanmalıyız. Eğer rüyaların içindeki işaretleri doğru okur ve bunları hayatımızda bir rehber olarak kabul edersek, bilinçaltımızın sunduğu değerli mesajlardan en iyi şekilde faydalanabiliriz.